Projemize güç veren ortaklık. Beytepe'nin kalbini aldık. Ufuk Beytepe projemiz kapsamında gerek yurt içinde gerekse yurt dışında prestijli projeleriyle uluslararası tanınmış 3 seçkin inşaat firmasından oluşan konsorsiyumla ön mutabakat imzalanmıştır. Bu stratejik işbirliği projemizin vizyonuna ve değerine değer katacaktır. İnşaatımız Yıldırım Grup, Nesçe Grup, Özgüven Mimarlık güvencesiyle hayata geçirilecektir. Bölgede emsali olmayan fiyatlar ve vade seçenekleriyle lansmanımız devam etmektedir. Açık ve kapalı havuzlar, tenis kortları, basketbol ve futbol sahaları, büyük peyzaj alanlarıyla yüksek güvenlikli, göz dolduran, hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek bir proje daha geliyor. Projemiz bulvara 400 metre mesafede Ufuk İncek Konutları, İncek Vista, Bulvar Loft, Jewel İncek, Ufuk Üniversitesi, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, Türkiye Adalet Akademisi, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay Kampüsü'ne 5 dakika mesafede, Ahlatlıbel Parkı, Lösante ve Murat Erdi Eker Hastanesi'ne yakın konumdadır. Duru Beytepe konutlarının hemen yanı başındadır.